Kız. Ben onu çok seviyorum. Benim o da eskisi gibi benim gibi ortaokula gidiyor eski. Ve bana video çok iyi ama video güzel ama sesini kıs dedi. Ben de videoların sesini kısacağım. Yani sesim iyi çık. Sesim. Bir dakika. Evet, bir turu atalım dedim ben de. Ne diyeyim ben de. Ben de nan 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 nan. Şu ara abi hep beni yapıyorsun da. E, diğerlerine ayıp olmuyor mu ya? Oğlum onlar da para buldum mu yapacağız, Allah Allah. Değil mi lan? Abi dur, yanlış döndü. Tamam kardeşim. Bir de kendi kanalıma giriyorsun, daha mini, mini çocuk videolarını görmek istiyorum sana. Lan bu benim kendi kanalım. YouTube öyle bir şey. Hocam çok iyi kayıyor. Lastikler de fena yapıştı be ya. Ve yorum yapmıyorsunuz ama kalbim kırılıyor. Yani ka kalı kırılıyor. <clears throat> Çarpı buradan gitmeyin, ben gideceğim. E ne oldu? Hop. Bakın size. Gazı basıyorsunuz, durmuyorsunuz. Basıyorsunuz, durmuyorsunuz. Bastınız, bastınız, bastınız. Gördünüz dayağınızı. Ananı. Hocam ben bunu yapacağım. İnat ettim. Hiçbir şey almadım hocam. Ama hiçbir şey almadım. Videonun yarısı reklamlarla doluyor. Ben şimdi arkadaşlar bir dönelim. Bakın. Bakın. Hızlı alıyorsunuz. Aldınız, aldınız, aldınız. Al, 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 al. Al kardeşim. Şimdi şuradan dönüyorsunuz. Güzel bir hop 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 biri bam bam biri biri. Uçacağım kardeşim ben. Annem uçamazsın demişti ama ben uçacağım. Bakın böyle. Usta. Annem haklı değil. Ben uçacağım. Ona inanıyorum. Ya gücümü göstereceğim. Ya kardeşim adam gitti. Uçuyorum ya Rab. Uçuyorum. Uçuyorum. Uçmuş. Annem uçamazsın demiş. Ama ben uçacağım. <laughs> Hocam bu muhabbet nereye gidiyor ya? Arkadaşlar şimdi bundan sonra bir Brawl Stars'a gireriz. Şöyle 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 şöyle. Ve ben biraz abarttım. Yani yeni aşalama aşalama modu geldi ya. Aşamalı, he, aşamalı. Tamam mı? Yani biraz abarttım.
Abarttım ama bana bir sorun, niye abarttım? Lan çok beğendim lan. He, hediyeler veriyor, bir şey oluyor. Gümüşe kadar yaptım. Elimden daha gelse altın yapacağım. Yani. Kanka sen ne yapıyorsun şunuzda? Kanka ben sevmiyorum diyorum. Oynuyorum da. Hoşuma git geldi ya bu yeni aşama. Uçak niye lafımı söyle? Bekle lan, sen gelince ben seni indirmem öyle biri. Ve arkadaşlar şimdi bir, iki, üç ve yeni videoya geçiş. iki dakikada bakın. Bir, iki, üç. Bakın nasıl geçtim. Ben F F sen anladın. Evet al arkadaş kulüpte nedir? Anlamadık. Ve biraz gümüş yaptık kardeş. Yani altı yaparım belki. Belki yani pro kostüm. En sonunda renk seçimi. Hocam ben griyi seçerim. on bir seviye şiper şarj gerektirir. Usta şiper şarjlı bir kostüm olsun ne olursa olsun. bin lira borcum olsun. Abartmayın. Videoyu uzatıyorsun sen. Ama dinledim. H G'yi de bizim tanımıyoruz. Arapça konuşuyor. Türkçe konuştuğunda e, bilmiyorum. Arapça okumayı bilmiyorum arkadaşlar. Başamadım mı girdim, Allah kahretmesin. Hadi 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 bam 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 bam. Arkadaşlar ben El Primo'cuyum. Bu bir şeydi. Ben maça başlamadan önce başlıyoruz. Videoları on dakikadan fazla etmemeye çalışıyorum. YouTube abimiz kızıyor. Alamadım. Aldım. Aldım kaçırdım. Allah kaçırdım. Aldım kaçırdım. Allah bastım. Allah bastım. Bastım bastım bastım. Allah döndüm. Allah döndüm. <laughs> Adam kaç. Allah seni. Usta uzağa atacaksınız. Yakına değil, onu anladık. Bu hayatta güvendiğin kişiye güveneceksin. Güvenmediğin kişiye de ulti atmayacaksın kardeş. Aman bak. Ne yaşanıyor lan orada? Adam baga soktu oyunu. Kendi askerlerini öldürdü.
Yes, yes be yes. Hadi lan hadi. Hadi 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 lan. <gasps> Allah senin belanı vermesin. Öbüm bokum. Oğlum öyle kork. Ana kalbime indi. Kalbime indi. Kalbime indi. Senin ben. Abi abi Poco kral. Poco kralı. Poco'ların kralı. Yalvarayım Poco. Bak abim en kral sensin. Anladık kardeşim, en kralı sensin. En Leonları sensin. Ne olur atmayın ya. Ulan son ne olur oğlum bak bir bir uzatma olacak şimdi. Anayı. Hadi bir gol. Gol kardeşim. Ya abicim ya Rabbim sen bana sabır ver. Ya eşhedü en la. Eşhedü süpa. Şu videoyu yapamıyorum ya ben. Attım Leon. Tut Leon, tut Leon. Leon kardeş, Leon kardeş, Leon, Leon, Leon. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Kazan maçı kazandık mı kazanmadığımızı açık. Kazanamadık. Tebrikler diyelim, ne diyelim. Ya ama ucu ucuna şeyim vardı ya. Hocam ya. otuz sekiz. otuz üç. Şimdi. Versem. <laughs> Şimdi otuz üç liraya ne alırım? Markete giriyoruz. Markete giriyoruz. Günlük hediyelerden. Bakalım ne alabiliyoruz? otuz. Elimde otuz üç liram var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Görüşürüz.